Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Buket Solak. Bugün sizlerle bir kariyer horarisi yapacağız. Çünkü Instagram hesabım üzerinden bir anket yaptım ve kariyer sorusu istediğinizi öğrendim. O yüzden de çok yeni danışmanlık vermiş olduğum bir harita vardı. Onu seçtim sizin için. Bu haritayı derste de işlemiştik. Oldukça önemli bir harita ve birçok şeyi öğrenebileceğiniz bir harita. O yüzden özellikle bu haritayı tercih ettim. Bu video sizin için oldukça öğretici olacak. Bununla birlikte benimle eğer Horary eğitimi almak istiyorsanız, benimle birlikte Horary öğrenmek istiyorsanız Buket Solak alt Instagram hesabım üzerinden güncel eğitimlerimi öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda Horary danışmanlığı da vermekteyim. Buket Solak alt Instagram hesabım üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala yeni gelenler için de kanalı biraz tanıtayım. Bu kanalda hem natal astroloji hem horary astroloji üzerine birçok video sizi bekliyor. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, haritaya başlayalım. Dediğim gibi oldukça önemli bir harita. Şimdi konu şu şekilde ilerliyor. Bu ben Bali'deyim şu anda ve Bali'deki bir arkadaşım benden bu danışmanlığı almak istedi. O yüzden konuya da oldukça hakimim. Ee, bu hanımefendi bir süreliğine burada ve burada bir adamdan iş teklifi alıyor. Beyefendi bir e, bir restoran açmayı teklif ediyor. E, fakat henüz e, kendisiyle net bir anlaşma yapmıyorlar. Şu an bu kişi, soruyu soran kişi bu adamın teklifini değerlendirme aşamasında. Fakat kendisinin zaten hali hazırda bir işi olduğu için acaba ben gerçekten bu adama güvenip vaktimi, enerjimi bu işe vermeli miyim? Yoksa bu adamı reddedip kendi işimde mi devam etmeliyim? Soru bunun üzerine kurulu. Tabii ki e, burada neyi inceleyeceğiz? Burada bir ortaklık söz konusu olduğu için yedinci ev yöneticisi bizim için birinci dereceden önemli olacak. Bir de tabii ki hayaller ve beklentiler de var bu soruda. Çünkü e, verilen bir söz var, verilen vaatler var ama bakalım bu kişi bu vaatleri yerine getirme konusunda ne kadar potansiyel vaat ediyor? Bunu görmüş olacağız birlikte. Şimdi ilk olarak haritaya bir başlayalım. Harita Boğa burcu ile açılmış olan bir harita. Venüs soruyu soran kişinin göstergesi olacak. Venüs dokuz derece yirmi beş dakika Balık burcunda ve onuncu eve yerleşmiş. Şimdi Venüs yücelimde. Ee, öncelikle gezegen asaletini değerlendiriyoruz ki bu kişinin içsel dinamiğini anlayabilmek için. Bir gezegenin yücelimde olması demek o gezegenin gerçekten ama gerçekten bir şey konusunda oldukça hevesli olduğunu gösteriyor. Yani hatta burada biraz böyle abartı bile söz konusu. Yani bir şeylere böyle pembe gözlüklerle bakmak, çok istekli olmak gerçekten bu gibi temaları anlatıyor ve gerçekten de böyleydi. Arkadaşım yanıma geldiğinde bana bu konuyu anlatış şeklini görmeniz lazım. Gözlerinin içi gülüyor ve erkek arkadaşı mesela demiş ki hayır, hani bu mantıklı değil e, demiş. Çünkü adam e, ilk başta bir para konusu olduğunda sana pastadan sonrasında bir dilim vereceğim ama şu anda değil gibi bir açıklama yaptığı için erkek arkadaşı hayır bu mantıklı değil vesaire demiş. Etrafındaki herkes, annesi de dahil olmak üzere hayır bu mantıklı değil demesine rağmen bana konuyu anlatma şeklini görmeniz gerekiyordu. Gerçekten Venüs balıkta, yani o yücelimdeki o e, hayranlık, istek, ilham, bunların hepsi söz konusuydu. Ve de onuncu eve yerleşmiş. onuncu ev zaten kariyerle ilgili e, bir ev. Burada zaten kişi de işle ilgili bir durum soruyor. İlk etapta bunu söylüyoruz. Kişinin oldukça hevesli ve istekli olduğunu söylüyoruz. Tabii ki yücelimde olması bir gezegenin bir şeyleri yerine getirme konusunda da onu destekliyor. Ama sadece biraz abartı ve böyle e, birazcık böyle hani fanteziye kaçma durumu söz konusu olabiliyor. Ama yine de güçlü bir yerleşim olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan özellikle biz bu adamın, yani bu iş teklifini yapan ortak adayının durumunu merak ettiğimiz için yedinci eve gitmeliyiz. yedinci ev yöneticisi Mars bize adamla ilgili bilgi verecek. Mars yirmi yedi derece kırk beş dakika Yengeç burcunda ve retro ve de üçüncü eve yerleşmiş. Şimdi burada bu adamla ilgili konuşacak bir sürü şey çıktı. Bir kere Yengeç burcunda düşüşte bir gezegenden bahsediyoruz. Şimdi e, gezegenin içsel motivasyonu bu noktada biraz yetersiz olabilir. Yani adam bir yandan bu restoranı açmak istiyor olabilir ama bir takım koşullar onu geri çekiyor olabilir. Bu göstergenin retro olması dışsal bir takım koşulların yetersizliğiyle alakalı ve aynı zamanda göstergenin cadent, yani üçüncü bir evde olması da yine dışsal koşullarla ilgili bir yetersizlik söz konusu. Açıkçası ortak olmak istediğiniz bir kişinin göstergesini bu şekilde zayıf görmek istemezsiniz. Çünkü bunun anlamı, yani ben sana bir iş teklifi yapıyorum ama sana vaat ettiğim şeyleri verme konusunda bir takım dışsal faktörler beni desteklemiyor. Bu konuda zorlanıyorum anlamını taşıyor. Çünkü retroluk ve cadentlık gezegenin başına gelebilecek en kötü üç şeyden iki tanesi. Biz ne istemiyoruz horary astrolojide? Göstergelerimizin retro olmasını, cadent olmasını ve yanık olmasını istemiyoruz. Bunlar olduğu zaman bize dışsal koşullarla ilgili sorunlar olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla ben bunu gördüğüm zaman şunu söyledim arkadaşıma. Dedim ki bu beyefendi sana bir takım vaatlerde bulunuyor olabilir ama bunları gerçekleştirebilecek koşullara ve imkanlara şu an sahip olmayabilir. Dediğimde bana şöyle bir geri dönüş yaptı. Kendisinin İspanya'da şu anda birkaç tane, bir tane mi, iki tane mi restoranı varmış. Fakat restoranı açtığı lokasyon çok kötüymüş ve iş yapamıyormuş. Dolayısıyla bu e, elindeki olan e, yeri şu anda satmaya çalışıyormuş ama henüz alıcı bulamamış. Bununla beraber eğer burayı satamazsa en kötü senaryoda kendi evleri varmış. Bu evlerini satışa koyacakmış ama yani bu çok uzun bir proses. Yani bu işte öyle olursa böyle olur vesaire. Çok böyle hani e, uzun vadeli bir konu. Yani şu anda ha deyince hemen cebinden çıkarıp para verebilecek bir durumda değil. Yani bu adamın parası yok muhtemelen. Peki biz bunu başka nereden anlayabiliriz? sekizinci eve gidiyoruz. sekizinci ev iş ortağımın parasını gösterecek değil mi? yedinci evin ikinci evi olduğu için ve burada Jüpiter zararlı bir yerleşimde ve Jüpiter de retro. Yani benim ortaklık yapmayı düşündüğüm adamla ilgili olan tüm göstergelerim dikkat ederseniz zayıf bir yerleşimde. Yani bu adamın çıkarıp bana verecek bir parası yok. Ve ne olur genelde bu gibi durumlarda işte biliyorsunuz insanlar e, paraları olmadığı zaman size genelde işte biz bir aileyiz, işte şimdilik beni idare etmen, zamanı gelince sana vereceğim vesaire vesaire diye. Gerçekten bunu gönülden de söylüyor olabilir ama şimdi gerçekleri değerlendirdiğimizde e, çok iç açıcı görünmüyor tablo. Diğer taraftan Ay'a bakıyoruz. Bakın Ay da para evinde. Zaten bu kişinin hani merakı Ay neredeyse bizim dikkatimiz oradadır ya horary astrolojide. Ay da yengeçte yine kendi yönettiği burçta. Bakın soruyu soran kişinin göstergeleri ne kadar kaliteli yerleşimde değil mi? Ay yengeç burcunda kendi yönettiği burçta, Venüs balık burcunda onuncu evde. Yani bu kişi gerçekten çok istiyor bu işin olmasını. Yani çok hevesli ve çok istekli. Ama acaba bu yeterli olacak mı? Bunu da biz açılardan anlayacağız. Şimdi baktığımızda Venüs'ün ilk açısına bakalım. Venüs'ün ilk açısı, bakın burada yanında e, Satürn var. Her ne kadar Satürn'e gidiyormuş, yani onuncu ev yöneticisine gidiyormuş gibi görünse de Venüs'ün ilk açı yapacağı gezegen Jüpiter olacak. Jüpiter'le kare yapacak ve Jüpiter bu haritada benim alacağım parayı ve de benim hayallerim, beklentilerim ve umutlarımı gösteriyor. Ben kendi umutlarımla, kendi beklentilerimle ve almayı planladığım e, o parayla karşı, e, kare açı gerçekleştiriyorum. Bu iyi değil. Demek ki bu Bu harita ne diyor? Sen beklentilerini biraz daha gerçekçi oranda düzenlemelisin. Yani istediğin gibi olmayabilir, bir şeyler ters gidebilir diyor. Aynı şekilde ayın açısı da bize olayların gidişatını gösterecek ve ayın yapacağı ilk açı kendi para göstergemle karşıt açı olacak. Merkürle burada ay karşıt açı gerçekleştirecek. Bakın bu da iyi değil. Bu da iyi değil. Yani ben finans göstergem, para göstergemle karşıt açıya gidiyorum. Yani haritada bizim bilmek istediğimiz, öğrenmek istediğimiz hiçbir şeyin göstergesi ya da gidişatı anlatan hiçbir gösterge bizi desteklemiyor. Burada haritadaki en iyi şey Venüs'ün Balık burcunda yer alması, Ay'ın Yengeç burcunda yer alması ama gidişata baktığımızda bizim bu hevesli oluşumuz, bizim bu istekli oluşumuz bize çok bir şey getirecekmiş gibi durmuyor, değil mi? Bir de Uranüs yükselirken açılmış olan haritalarda e, şeyi anlatıyor. Böyle alelacele bir karar vermeniz gerektiğinde, sizden hemen bir geri dönüş beklendiğinde Uranüs'ü görebilirsiniz yükselende. E, bazen de Uranüs olduğu zaman bir şeylerin sürdürebilirliğinin olmadığını gösteriyor. Yani ben öyle bir harita açtım ki, öyle bir e, gökyüzüyle öyle bir anda senkronize oldum ki Uranüs yükselirken senkronize oldum. Uranüs dediğimiz gezegen E, çok radikal değişimleri anlatıyor. Yani biz bir plan yapıyoruz, o planın tam tersi oluyor mesela. E, ve biz bunu öngöremiyoruz. Çünkü unpredictable things diye geçiyor. Yani öngörülemez değişimleri anlattığı için hani burada karşı taraf sana söz verebilir, onu yapacağım, bunu yapacağım, işte biz şöyle iyiyiz, böyle iyiyiz, seni şöyle istiyorum, işimde böyle istiyorum deyip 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 ama sonrasında tamamen bu konuşulanların, yapılan planların tam tersi bir tabloyla karşılaşabilir bu kişi. O yüzden benim yorumum e, bu işten uzak durması yönündeydi. Yani karşı tarafın ben finansal olarak da şu an harekete geçme konusunda yetersiz olduğunu söylediğimde zaten kişi de bana evet aslında böyle böyle diye e, bunun gerekçelerini somut bir şekilde söyledi ve iş ortaklığını almamayı tercih etti. Evet, umarım sizin için faydalı bir harita olmuştur. Bu haritada retroluğun, zararlı yerleşimin e, nasıl çalıştığını göstermek istedim size. Haritayı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın ve daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayın. Instagram hesabım üzerinden de benimle iletişime geçebilirsiniz. Buket Solak alt tire. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.